Merhaba, ben ANQI. Yarı Tayvanlı, yarı Türk, e, bir çağdaş sanatçıyım. beşinci ArtContact İstanbul Fuarı'na Hiromita, Kalbin Çağrısına Yolculuk adlı sanat yerleştirmemle katılıyorum. E, bu yerleştirme e, İstanbul'a uyarlandı. E, Tilki Sanat Doktor Çağatay Olgun'un küratörlüğünde e, İstanbul'un renklerini, e, Bizans, Osmanlı, İstanbul Boğazı, Modern Türkiye bu renkleri yansıtarak bir e, çadır tasarladım. Hiromita'nın çadırı. Hiromita vahşi ve oyunbaz, kaşif, bir yandan da içsel rehber olan bir kedi. Size Hiromita'nın çadırı olan İçsel Ev çadırını tanıtayım. Bu çadır hayatta yeteneklerimiz, yetkinliklerimiz, tecrübelerimizle geliştirdiğimiz, büyüttüğümüz bir çadır. Bazen içine girmeyi unutuyoruz, kendimizle teması koparıyoruz. Hiromita burada aslında kendimize tekrardan bağ kurmayı hatırlatıyor. Gelin birlikte içeriği görelim. Buradaki aydınlık e, Hiromita karakterinin arkasında aynada bir soru var. İçindeki hangi düşler hayata geçmek istiyor? Unuttuğumuz, yarım kalan düşlerimizi Hiromita hatırlatmak, kalbimizin çağrısını duymayı hatırlatmak istiyor. Hiromita e, benim yarattığım bir karakter. Çin'de çatılara konulan, evleri koruyan e, heykellerden esinlendim. E, o heykelleri, özel, kedi heykelleri kullanılıyor Yunnan bölgesinde. O heykeli damdan indirdim, aramıza karıştırdım. Hayallerimizi gerçekleştirirken bize rehberlik eden, kendine ait olmayı, kendine sadık kalmayı hatırlatan ve de ancak sahici olarak başkalarıyla anlamlı ilişkiler kurabileceğimizi söyleyen bir karakter. Hiromita çadırıyla yola çıktı. İstanbul'a geldi şimdi çadırı. Ankara'da yer aldı, Çin'in Suzhou kentinde yer alacak. Ee, ülke ülke dolaşarak aslında o ülkeyi uyarlanarak insanlara kalplerinin çağrısını unutmamalarını duymayı hatırlatacak. Bir de bu yerleştirmede İstanbul'a özgü bir şey var. Onu göstermek isterim size. Hayallerimizi unutabiliyoruz, düşlerimizi. Ee, bu bir dilek denizi. Düşlerimizi birer kumaş parçası seçerek buradaki balıkçı filesine benzer yapıya bağlayarak aslında hem her katılımcı sanat eserinin bir parçası oluyor hem de e, düşleri olasılıklar evreninden çekip çıkarmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Hiromita ilham vermek, hayatın yoğun İstanbul'un karmaşasında, stresinde bir parça e, kendimizi hatırlatmak istiyor, düşlerimizi hatırlatmak istiyor. Bu eser İstanbul'a özgü bir Hiromita. E, deprem korkusu, endişesi olan bir ülke olduğundan Türkiye ve İstanbul'un burada bu konudaki kaygılarını bu şekilde yansıtmak istedim.
Gördüğünüz gibi denizin üzerinde yapının içerisi gözüküyor. Tek bir sütun üzerinde durmaya çalışıyor. E, Hiromita bu anlamda İstanbulluların kaygısını anlıyor, yanında olmak istiyor. Bunu ifade etmek istedim. Bu İstanbul'a özgü bir şekilde getirdiğim bir eser. Evet, Hiromita İstanbul Edition. Hiromita'yı e, İstanbul'un renkleri olan denizinin ve de e, e, çinilerinin rengi olan turkuaz, mavi gibi renkler de getirdim. Bunlar İstanbul Boğazı'nın renkleri. Maviler, turkuazlar, yeşiller. Hiromita İstanbul'un e, İstanbul'a geldiğinde dönüştü. Bu şekilde bir renge dönüştü. yirmi bir yirmi beş Mayıs tarihlerinde ArtContact İstanbul Çağdaş Sanat Fuarı'nda sizleri bekliyoruz. İstanbullulara bir parça umut, bir parça neşe e, vermek istiyoruz bu sanat fuarında.